Günaydın dostlar. Şu an Alanya Kleopatra plajındayım. Biraz önce çadırımı falan topladım. Tabii ki <laughs> yine teker patlaktı sabah uyandığımda. Dün gece herhalde kendi kendine bilmiyorum bir şekilde yine patlamış. Bu durumu canımı çok sıkmaya başladı ya. Gün içerisinde 4-5 kere tekeri söküp çıkartıyorum. Yani günüm bununla geçiyormuş gibi hissediyorum artık. Yani bakalım bugün nasıl bir şey olacak. Tekerde bir sorun olacak mı göreceğiz. Bugün Alanya'da kalacağım yine. Bir Alanya'yı gezmek istiyorum. Sizle gezeriz birlikte zaten. Gösteririm size gittiğim yerleri. Şu paraşütçülerin dün indiği yerde kamp kurdum. Orada bir tane paraşütçüyle tanıştım. Adam şey dedi, burada gelir şimdi paraşütçüler. Onlarla beraber bu paraşütçülerin atladığı yassı tepesine çıkarsın dedi. Manzarayı falan izlersin falan. Öyle konuştuk. Tamam dedim. Şimdi şey yapmayı düşünüyorum. Biraz Alanya'nın içinde gezip sonra bu paraşütçülerin olduğu alana tekrardan gelip arabaya binip izin verirlerse tabii tepeye çıkıp manzarayı falan izlemek istiyorum. Dostlar şu an Alanya'da kaleye geldim. Burada Kızıl Kule varmış. Tarihi Alanya Selçuklu Tersanesi vesaire. Böyle birkaç tarihi yer varmış burada gördüğünüz gibi. Kalenin dibinde yüzüyor insanlar. Çok iyi duruyor ya. Kalenin dibinde yüzmek de güzelmiş. Şuradan girişi var kalenin. Hem görüyorsunuz zaten şu kaleyi. Şuradan girişi var. Büyük ihtimalle şuradan sahile iniliyor. Bayağı iyi ya. Tam yüzmelik yer. Ve su çok temiz görünüyor. Şimdi kalenin içine gireceğim. Umarım ücretsizdir. Biraz kalenin içini gezeceğim. Hemen kalenin üst tarafında da yerleşim alanı var. Dağın yamacına insanlar evlerini falan böyle kurmuş. Bayağı böyle bir tarihi bir yer belli. Dostlar buralar çok iyi ya. Şu an sahil kısmına indim böyle. Buradan kaleye doğru çıkılıyor galiba. Bir gezelim kalenin içini.
Vay be. Ne güzel yermiş. Meyve ağaçları falan var hemen. Palmiye ağaçları. Çok güzel bir yer ya. Burası da kalenin surları galiba.
Aşağıya mı? Aşağı oradan geliyor.
Bayağı güzel ya. Şuraya bakın. Tertemiz su. Galiba şu kalenin içine de ayrı giriliyor. Onun girişi ayrı bir yerde. Tam emin değilim ama muhtemelen farklı bir girişi var onun. Dostlar, kaleye giriş ücretli galiba. Fiyatları da değişiyor. Normal 100 TL diyor. Müze kartı geçersizmiş. Ha. Öğrenci 50 lira. Gezgine ne kadar abi? <laughs> Ücretsiz mi gezgine?
Kişi başı 100 lira efendim sadece burası.
Ha.
Kızılkule.
Kızılkule. Bu tepeye mi çıkılıyor?
Yani terasına. En tepesine çıkıyorsunuz.
Bu arada bu yoldan köylerin arasına yukarıya doğru tırmanabiliyorsunuz. Bu kalenin içi ta tepeye kadar gidiyor yani yol. Bayağı uzun. Herhalde aralarda böyle tarihi yerler var. Oralara girip ücretini verip girebiliyorsunuz. Bakın bu da tepeden birazcık da olsa tepeden manzarası. Dostlar, burası da sahilin farklı bir kısmı Alanya'nın. Böyle bir bisiklet yolu var. Sol tarafta lüks oteller var. Burası Kleopatra'nın olduğu yerden daha lüks, daha düzenli duruyor. Biraz önce bu turcuların olduğu yerden geçtim. İşte bot turu düzenliyorlar falan. 500 lira. İşte gidiyorsun, denize menize giriyorsun. Böyle oyalanıyorsun işte. Yemek falan veriyorlarmış.
Böyle bir yer. Burası da bayağı şey yani güzel bir yer. Bu kısmı daha düzenli, daha tertipli duruyor. Dostlar, günaydın herkese. Dün Alanyayı gezdim, gördünüz, kaleye maleye gittik, bir şeyler yaptık, sokakları falan biraz dolaştık. Sonra ben öğretmen evine geldim. Burada bir alan buldum, işte priz miriz bir şeyler buldum. Oturdum, bütün videolarımı editledim dostlar. Ardından zaten böyle bir 6-7 saat editle uğraştığım için farklı hiçbir şey yapmadım. Geldim tekrardan buraya, çadırımı kurdum gece. Burada uyudum. Şimdi de uyandım, işte çadırımı da topladım. Yola çıkma vakti artık. Alanya'dan ayrılıyorum bugün. Mersin'e doğru yola çıkıyorum. Yine sahil taraflarından gideceğim. Bakalım. Bayağı uzak zaten bugün. Yani Mersin 400 bilmem kaç kilometre falan galiba. İşte yine Antalya il sınırları içerisinde olurum büyük ihtimalle. Böyle 3-5 gün daha. Çünkü çok bazı yokuşlar var böyle. Zor bu yokuşlar. O yüzden onlar benim biraz zamanımı, günümü alacak diye düşünüyorum. Dostlar, o kadar güzel bir yere geldim ki. Burası Antalya'nın il sınırları içinde bir yer. Zeytin Ada diye geçiyor galiba. Zeytin Ada'ya gelmeden 3-5 kilometre geride bir yer. Tepe böyle bayağı manzara noktası burası. Bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Yani şu ileride gördüğünüz yerler muz ağaçları falan var galiba. Hatta önümde de var. Böyle çay tarlası gibi duruyor ama Vietnam'daki. Çok güzel manzarası varmış ya. Bayıldım gerçekten. Selamünaleyküm.
Tamam, buyurun.
Nasılsın abi?
Sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Merhaba efendim.
Soğuk su var mı?
Var abi.
Abi bana soğuk su verirsen süper olur.
Yorgunsan soğuk su içme.
Niye?
İyi olmaz.
Ben hiç alıştım vallahi abi ya.
Ilık su içeceksin, ılık.
Yok soğuk. Bana soğuk ver. <laughs> Bu iniş ne zaman başlıyor? Bu rampa bitmiyor ya.
İniş çıkış devam eder abi bundan sonra da.
Nereye kadar çıkış var?
Şimdi bizim sınırı bitirirse de azıcık iniş gideceksin. Ondan sonra yokuş gideceksin tekrar.
Burada nereye çadır kurabilirim?
Efendim?
Nereye bu gece çadır kurabilirim?
Ben Türkiye turu yapıyorum da nereye çadır kurabilirim?
Saat kaç? 4. Bu <clears throat> 15 kilometre ileride şey var, Yakacık var.
Yakacık.
Anamur il sınırı tam Antalya'da.
Anamur il sınırı.
Oraya sahile git, kumsala istediğin yere.
Ha, var mı orada sahil? Kaç kilometre buradan oraya?
İşte tam 15 kilometre falan, 15-16 kilometre.
Var mı o kadar?
Yani inişine gelsin.
İniş ama değil mi?
Sahile varsın, dinlenirsin.
Evet. Senin manzara da güzelmiş abi ya.
Vardın da sağda bakkallar, dükkanlar var. Dükkanlardan direkt aşağı indin miydi? Sahile girersin.
Vallahi abi susadım ya. Şuraya susuz çıktım ya. Hiçbir şey de yok. Market de yoktu. Daha en aşağıda var.
Memleket nere?
Doğma büyüme İstanbulluyum. Aslen Ardahan. Sen buralı mısın?
Buralıyız.
Yörük müsünüz?
Yörüyüz, temelimiz yok. Bizim Yörükle bir alakamız yok.
Ne? Nereden geldiniz buraya?
Ne bileyim
<laughs> Ne bileyim. <laughs> Bilmiyor musun?
Araştırmadım da görmedim de bilmiyorum.
Var mı?
Temelleri Yörük ama.
Yörük mü? Hı. Doğuluk, sende bir doğu tipi var.
Yok yok, doğru değil.
Daha önce oradan su gelirdi, buradan dağdan gelirdi, oradan çeşme akardı. Daha sonradan yapıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi?
Bak su çeşme orada. Soğuk su geliyor.
Elini yüzünü yıka, buz gibi su iç.
Temiz mi o su?
Temiz mi ne demek ya?
İçmek için.
Aha.
Geçti bu yolda yeğenim. Eğer ben temiz su olmasa hiç söyler miyim?
Yok. İçmek.
Nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Abi Türkiye turundayım.
Başlangıç nere?
Abi başlangıç Muğla'dan başladım. İstanbulluyum. Ardahanlıyım aslen.
He.
Ama Muğla'dan başladım.
Daha yeni bakalım.
16 gün oldu bugün.
İyi.
Takıla takıla gidiyorum. He?
Tek başına mısın?
Şu an tek başımayım. Arkadaşım vardı, pes etti.
Yok ya.
He.
Niye pes etti?
Dayanamadı.
Bisikletler özel yapım herhalde.
Aynen.
Buna bir bardak getireyim de yeğene bir çay içeyim.
He.
Abi siz nereden nereye? Hayırdır?
Biz abi, şoför.
Ne getiriyorsunuz?
Ev eşyası.
Ya sen bize bakma, biz Romeniz.
Ne var?
Biz Romeniz, Romen.
Nesiniz? Roman, sende abi Güneydoğu havası var. Diyarbakır, Urfa he.
Urfalı.
Biz Romeniz yeğenim.
Ben gideceğim, oraya da gideceğim.
Biz Romeniz.
Urfa'ya hayalim zaten. Hiç Urfa'ya gitmedim.
Şoför adam Romendir.
He.
Urfa'ya.
Göçebe.
Ha, Romen işte. Her yere gider.
<laughs> Valla bir
Urfa, Diyarbakır, Ağrı, Artvin.
He.
Bak orada sandık açık, sandalye de var, oturacaksın getir.
Yok benim Yakacık'a gitmem lazım. Çay için geceye kalırsam gidemem yolda.
Şeker.
Yakacıkta şey oluyor.
12 kilometre.
He.
Yok azıcık ileride.
Şekersiz içiyorum abi.
Al şekersiz mi içiyorsun?
Evet.
Kaçak çay ama ha.
Ya şu rampın zaten oradan şöyle sallandın mı?
Severiz biz. He?
Şu az ileriden sonra bir salladım mı?
Ya bu yokuş bitmiyor. Bitse.
Bitti bitti.
Biter biter, az ileride biter.
Şu virajın öbür tarafına bitiyor yokuş.
Sen...
Ya ben ta Alanya'dan çıktım geldim bugün.
Abi.
He.
Bu yokuş beni yordu ya. Alanya düzdü yolu.
Ya ne Sen öbür tarafı, sen Anıtlı tarafına git.
Sana diyorum.
Oradan ıstırma.
He, Anamur tarafı varmış bir de.
<laughs> Ha, orası daha kötü.
Yarın. Yakacık'tan sonra.
Yakacıkta nerede yatın? Yerde mi?
Çadırım var.
Dışarıda.
He.
Yeme içme.
O taraf
Yeme içme tencere var, tüp var. Şöyle bundan küçük.
He.
Abi isim neydi?
Yusuf.
Yusuf abi Urfalı arkadaşlar. Yusuf abi beni yoldan çevirdi, gel çay iç dedi.
Biraz soğuk su.
Bir de soğuk su ısmarladı. Şurada akıyor bakın. Tertemiz suymuş. Yıllardır buraya gidip geliyormuş. Yusuf abi bir de kaçak çay da ısmarladı. Yusuf abi şu an Antalya'ya gidiyorsun değil mi?
Evet, Antalya kadar.
Antalya'ya gidiyorsun. Ne zaman döneceksin Urfa'ya?
Kısmetse pazar günü Urfa'da olurum.
Pazar Urfa'da. İyi. Dostlar şu an Mersin il sınırındayım. Bakın. Antalya, bu taraf Antalya, bu taraf Mersin il sınırı. Bundan sonra Mersin'deyim artık. Yani bu köprüden geçince Mersin'e girmiş bulunuyorum. Vay be. Antalya'da bitti ha. Hadi bakalım. Dostlar şuraya baksanıza ya. Çok fazla muz ağacı var. Evler muzların arasında kaybolmuş. Yani burası bir köy. Mersin il sınırı direkt yani. Antalya'dan bitişindeki ilk köy burası. Yakacık diye geçiyor burası. İnanılmaz mı muz ağacı var yani. Denizin kenarına kadar muz ağacı dikili. Çok güzel bir görüntüsü var ama. Yemyeşil duruyor. Bu gece bu sahilin dibinde kamp kuracağım. Bakalım şimdi şu sitenin aradan girecekmişim. Şurada dostlar sitesi varmış. O sitenin arasından gireceğim. Sahile doğru inip çadır kuracağım.
Herkese günaydın dostlar. Bir saat önce falan uyandım. Çadırım hala duruyor. Biraz duş gidip duş aldım şuradan hemen. Şampuanımı kaybetmişim. Şampuansız duş aldım. Hiç sevmiyorum. Kıyafetlerimi falan yıkadım. Bir de yatağım patlamıştı. Şişme yatağım. Onu bir hallettim şurada. Onardım. Şu kısmı patlamış. Şu an inmiyor havası, gayet iyi oldu. Dün şu dikenlerden biri battı ya. Yerde bir sürü diken var. Çadırın içine girmiş o dikenlerden biri. Öyle patlayınca onardım işte şurada. Şimdi bütün her şeyimi deşarj edip.
Nereyi tanıtıyorsunuz?
Kendimi
Ama burayı tanıtmayın çok fazla. Bir de burası siteye ait. Kamp yeri değil.
biliyorum, gidiyorum şimdi.
Rica etsek çok tanıtmasanız.
Ya yok, tanıtacak bir şeyim yok. Sadece kendimi anlatıyorum. Sabah çıkacağım yola falan diye. İşte şunu hallettim. Ya boş boş konuşuyor ya. Ya cins cins insanlar var. Neyse, çadırım da şurada. Şunlar kurusun, çıkacağım. Bayağı ıslak. En kötü bisikletin arkasına bağlayacağım ya. Şu şarj işleri bir tam olsun. Sonra devams. Başka problem yok gibi ya. Her şey okey. Bir şey unutmadım diye düşünüyorum. Öyle. Görüşürüz yine sonra. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Çıktım yola. Anamur'a doğru gidiyorum. Merhaba. Anamur'a doğru gidiyorum. 24 kilometre uzaklıkta. Ama bu yol biraz zorlu bir yol olacak. Çünkü bayağı dik patik yokuşlar varmış. Ondan sonra biraz daha normale dönecekmiş Anamur'dan sonra. Biraz dişimizi sıkıp dayanacağız artık bugün. Gideceğiz Anamur'a. Bu arada Anamur'dan Kıbrıs'a feribotlar varmış. Bu arada Kıbrıs direkt benim karşımdaki ada yani. Şu denizin karşısı hemen Kıbrıs. Ucuzsa gidilir. <laughs> Böyle bir çılgınlık yapsak mı, ne yapsak? Ucuz mu acaba biletler falan? Hiçbir bilgim de yok. Bakalım gidersek Anamur'a sorarız. Duruma göre Kıbrıs'a geçeriz. Pahalıysa ya da ne bileyim sıkıntılıysa hiç uğraşmayız. Ama güzel olabilir yani. Bir anda Kıbrıs'tasın düşünsene. <laughs> Hiç gitmemiştim daha önce.
Arkadaşlar şimdi Anamur'dayım. Bir 3,5 saat falan tırmanış yaptım. Gerçekten mahvoldum. Hayatımda bu kadar uzun bir yokuş görmedim. Yokuşu bu arada bitiremedim. Toplam benim o yokuşu bitirebilmem için 7-8 saat gerekiyormuş. Ben 3,5 saat tırmanış yaptım. Sonra yolda kasalı bir kamyon gördüm. Ona takıldım. Hızlıca o yokuşu bitirdim. Zaten yokuştan sonra direkt böyle bir iniş başlıyor Anamur'a doğru. Şu an Anamur merkezdeyim. Buradan devam edeceğim. Ama ilk önce iskeleye gidip şu Kıbrıs fiyatlarını soracağım. Merak ettim ya ne kadar feribotlar. Sonra burada bir şeyler yemek memek bir şeyler yiyeceğim. Silifke'ye doğru devam edeceğim. Dostlar biraz önce iskeleye gittim. İşte Kıbrıs'a feribot gidiş fiyatlarını sordum. Yarın 2134 lira diyor yarına. Yani erken tarih olunca fiyatlar artıyormuş. Normalde başlangıç fiyatı 1700 liralardan başlıyormuş. Böyle artıyormuş. Bence normal fiyatı git gel büyük ihtimalle 4000'e falan, 3800-4000 arası tutar. Çok pahalı değil. Bisikleti de yanında alıyorsun. Ortalama 2 saat, 2,5 saat sürüyormuş galiba Kıbrıs'a gitmesi buradan. Yani oraya farklı bir zamanda tamamen oraya fokuslanmış bir şekilde gideceğim ya. Böyle şu an perişan halde. Günaydın herkese. Şu an uyandım. Çadırı falan topladım işte. Mersin'in sahil kasabalarından birindeyim. Bu Mersin merkeze 170 kilometre uzaklıktayım galiba. Şöyle bir deniz kenarına kamp kurdum. Burada böyle takılıyorum. <laughs> Şimdi devam etmem gerekiyor. Saat 8'e geliyor. Bayağı geç oldu. Çok sıcak buralar ya. Yani Antalya'dan daha yakıcı bir gün sıcaklıkları var. O yüzden erken çıkmak çok iyi. Gidip bir şeyler yiyeceğim birazdan yukarıda bir yerde. Sonra direkt yol alacağım abi ya. Zaten yine yokuş varmış bugün. Bakalım. Devam. Bardağım şunda biraz su var, dökersen olur.
Merhaba.
Türk
Geziyor musun?
Evet, Türkiye turundayım.
Oo, nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Süper, hadi bir fotoğraf çekiniriz. Can ben.
Ben de Ergün.
Nereden?
İstanbul'dan başladım aslında.
Nerede İstanbul?
Ya, Muğla'dan başladım da İstanbul'da yaşıyorum.
Ben de neresinde?
Ümraniye, Üsküdar taraflarındayım.
Ha, ben de Kadıköy.
Ha, süper.
Otursana gel.
Gel buyur.
Bir dinlen.
Kamera açık kalmış. Dostlar şu an bir tünele girdim. Yaklaşık 2 kilometreymiş tünel. Abi git git bitmiyor ya. İnanılmaz bir tünel ama ışıklandırması gayet iyi. Çok karanlık değil. Gelen sürücüler beni görebiliyor. Arkaya da ışık taktım zaten. Bakalım bitmesi lazım tünelin hemen. Yordu. Dostlar bu ikinci tünel. Peş peşe 8 tane tünel varmış galiba. Şu an ikincisindeyim. İlki 2 kilometreydi. Bunlar o kadar değil ama böyle kısa kısa galiba 8 tane tünel geçeceğim totalde. Bakalım. En azından güneş gelmiyor, öyle düşünüyorum. Ama tehlikeli ya, tünelde sürmeyi pek sevmiyorum. Yol üzerinde şöyle bir akarsu kaynağı bulduk. Şimdi bu bayağı temiz bir suymuş. Herkes dolduruyormuş buradan. Şunu ilk önce bir temizleyelim. Bayağı içiyorlar insanlar bu suyu. Bidon bidon götürüyorlar. Bakalım. Baksanıza taşın arasından çıkıyor su. Yağmur suyu falan herhalde. Bu dağdan geliyor. Temiz görünüyor içi de. Dostlar biraz önce şurada suya girdim. Burası tatlı su. Dağdan geliyor bu su. Şöyle bir havuz şeklinde bir yer oluşmuş burada. Küçük bir alan. O kadar çok soğuk ki buz buz. Çok güzel rahatladım ya. Süper geldi yani gerçekten. Şimdi duşumuzu aldığımıza göre yol alma vakti geldi. Gerçekten bu bölgede inanılmaz derecede dik rampalar var. O kadar zor ki anlatamam size. Yani bu sıcakta şunu yapabilmek çok zor. Hava şu an 32-33 derece, belki 35 derece hissedilen. Ve elimle taşıyorum bisikleti kilometrelerce. Ben şu an bir köydeyim. Burası Silifke'ye 45 kilometre uzaklıkta bir sahil kasabası. Buradan aşağı gidince sahile inebilecekmişim. Gerçekten bugün o kadar çok yoruldum ki çok fazla yokuştan aşağı indim. Yokuş çıktım. O da beni gerçekten yordu.
Defalarca yokuş vardı ya bugün. Çok fenaydı, çok. Dostlar, Büyük Eceli plajıymış burası. Böyle bir plaj. Çok sakin bir yer ya. Böyle turistlerin olmadığı, tamamen yerel insanların bulunduğu bir bölge. Şu an kalacak bir yer buldum. Bir kamping buldum. Buraya 500 lira para verdim. Bu arada ilk kez bir kampingde kalacağım. Bir duşmuş alayım dedim. Bir motivasyonum yükselsin. Çünkü gerçekten kaç günlerdir hiç böyle bir şey, etkinlik yapmıyorum kendime. Öyle de etkinlik diyorum ya. Kendime böyle bir şımartmıyorum. İyi olacak yani böyle bunu yapmak. Şöyle bir kamping alanı. Çadırımı buraya kurdum. Yarın sabah çıkacağım. 11'e kadar vaktim varmış. Burası normalde günlük 1200 lira falan dedi adam. Bana 500 lira yaptı. Bakalım, bu arada ilk kez para veriyorum kalacak yere. Ama bu benim için iyi olacak. Motivasyon olacak ya. Çünkü yoruldum yani. Günlerdir dışarıda yatıyorum. Duş alamıyorum doğru düzgün. Güzel oldu, güzel. Şimdi hazır çadırı kurdum. Birazdan duş alacağım. Sonra yatarım. Belki video editlerim, Wi-Fi'si varsa. Öyle. Yarın görüşürüz.